Bir İngilizce zengini kullanıcısı sınav paketimizde verilen ipuçları ve soru çözüm teknikleri ile cümleleri Türkçe'ye çevirmekle uğraşmaktan ziyade cümlede çözüme yönelik geçen ipuçlarını yakalayıp soruyu rahat bir şekilde yanıtlayabilir. Bunu örneklendirmek amacıyla çıkmış bir soruyu çözmeye ne dersiniz? Soru şu şekilde. Blah blah, the immune system is intricate. Its basic strategy is simple. To recognize the enemy, mobilize forces and attack. Sorunun çözümüne ilişkin sınav paketimizden de anımsayacağınız şu açıklamaya yer vermek yeterli olacaktır. Soruda zıt kavramlar bulunuyorsa bunlara odaklanarak zıt ifadeleri birleştiren bağlaçların kullanılması gerekir. Örnek cümlemize geçen karmaşık anlamına gelen intricate ve basit anlamına gelen simple gibi. Zıt kavramların adeta çakıştıkları bu sorumuzda yapılması gereken de bu zıtlığı en iyi ifade eden bağlayıcıyı kullanmaktır. Bu da A seçeneğinde bulunan e rağmen anlamındaki although ile mümkündür. Dolayısıyla tamamlanmış haliyle cümlemiz şu şekilde. Although the immune system is intricate, its basic strategy is simple. To recognize the enemy, mobilize forces and attack.